Başlayalım. Şimdi burada D E'yi yani şurayı istiyor. Burada ne yapabiliriz biliyor musun? Bak şimdi ben şöyle bir şey yapacağım. Burayı dikdörtgen yaptım. Yani burası beş ise burası beş, burası x ise burası x oldu. Şimdi burada ne yapıyorum biliyor musun? Şunları birleştirince bak ne oluyor burada? sekiz, dokuz ve şu kırmızıyı nasıl bulurum? Kök içerisinde sekizin karesi, dokuzun karesi, D C'yi vermiştir yedi. Bak şurası da yediymiş.
Evet.
Ne oldu burada? Şurası on iki oldu. E bak şimdi x'in karesi artı on ikinin karesi, x'in karesi artı on ikinin karesinin karekökü neye eşit oldu? Buna. Yani kök içerisinde sekizin karesi artı dokuzun karesi.
yüz kırk beş.
Anlaştık mı?
Tamam.
Yani bu D E'yi bulmanın e, yolu şuradan şöyle şeyler çekmek değil. Yani ne yapıyorum burada? E, şu rengi bir değiştireyim. E, bir şöyle bir dik üçgen var. sekiz dokuz var. Bir de şöyle bir dik üçgen var. Burada da işte gereksiz sen şunları yapabiliriz artık. X kare artı yüz kırk dört, e, seksen bir artı altmış dört, yüz kırk beş yapıyor. Bunu karşıya atınca x kare bir, x de ne olacakmış? bir. Anlaştık.
Tamam. Tamam.
Yine aynı tarz bir soru. A ile F arasındaki uzunluğu istiyor. Yani bak şunu istiyor bizden. Biz ne yapıyoruz? Bunu böyle birleştiriyoruz. Şu şekilde. Bak bir dik üçgen elde ediyorum. Yani A ile F'nin arasında dik üçgen. Peki A B üçmüş. D C üçmüş. F E üçmüş. Yani o zaman burası da altı olacak. B C altıymış. D E altıymış. Yani burası da on iki olacak. Bak şimdi nasıl bir üçgen elde ettim burada? dokuz, on iki, on beş.
on iki, on beş.
Anlaştık.
Tamam.
Şimdi e, A D'ye X'e beş X kuralını vermiş bize. E, burada şunun şurası doksan mı değil mi bilmiyoruz. Paralellik vermiş mi? üç tane doksanlık vermiş gerçi. iki tanesi gözüküyor. A D ile A B, A D ile ha burası doksan demiş. Peki ben buranın kaç olduğunu biliyorum. Bak bu doksanı vermeseydi buraya x diyemezdim. Tamam mı?
Tamam.
Burası x. Peki yükseklik çarpı taban bölü iki bu üçgenin alanıdır.
Hı hı.
Yani x çarpı beş x bölü iki.
Beş.
Peki aynı üçgenin alanını y çarpı z bölü ikiden bulabilirim.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Y çarpı z bölü iki.
Evet.
Y çarpı z kaçmış? yirmi. Bunlar gider. X kare eşittir. beşe böldüm dört. X kaç çıkıyor buradan? iki. Anlaştık mı?
Tamam.
Peki.